Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Ee, ekip bizi yine uyardı.
Hı.
Ee, dedi ki lütfen abonelerimiz bildirim zilini açsınlar.
Ben zilciyim, açın o zili.
Videolarımızı beğensinler.
Beğeniyorlar.
Bol bol yorum yazsınlar.
Yapıyorlar da.
Ve Tuna Tüner ne dedi? Katıl.
Evet. Abi de aramıza katılsınlar.
Bir de aramıza katılsınlar.
Evet.
Ee, bugünkü konumuz yine sizin sosyal medyada e, yayınladığınız sorulardan, daha doğrusu sözlerden biri. Özetle şu: eski iyi mi, riskli yeni mi?
<laughs> Çok güzel bir soru değil mi ama?
Çok böyle kulağa da tatlı geliyor ama sert bir soru aslında.
Tabii. Her zamanki gibi yetişkini düşünmeye davet ediyoruz. İstiyoruz ki yetişkin bilincinin önemli özelliklerinden bir tanesi hayatla ilgili kendi meselelerine kafa yormuş olması bir insanın. Herkesin genel geçer, şu şöyledir, her kalıbının peşinden gidersek kendi doğrumuzu bulamayız. Başkasının doğrusuyla kurduğumuz hayat başkasının hayatı olur. Dolayısıyla ben kendi hayatımla ilgili doğru sorular sorduğumda kendimi ve yaşamı keşfetmeye başlarım. Bu da benim yaşamla çok daha girift, böyle çok daha içeriden bir e, daha kaynağa yakın bir hale yaklaşmamı sağlar. Yaşamdan zevk almaya başlarım. Bu soruda o öylesi önemli sorulardan biri olarak addediyorum ben. Eski iyi mi, riskli yeni mi? Bunu sorarken biliyorsun ben hassasım özellikle dil konusunda, Türkçemiz konusunda. Bunu yayınladıktan sonra gelen en büyük e, yani sorulara baktığımızda en çok şu sorulmuş. Hemen o soruya cevapla istersen başlayayım. Hocam madem iyiydi niye eski? Şimdi
Ayrıca Tuna Tüner şunu da söylüyor. Ee, en iyi ilişki mevcut ilişkidir.
evet.
O zaman tarafı belli.
<laughs> Yani biraz öyle de diyebiliriz.
<laughs>
Şöyle ki eskiden ve iyi giden ama bir şekilde ayrıldığımız ilişkimiz olmaz mı?
Olur.
Kişi benden ayrılmak istemiş olabilir. Hayatının bu döneminde yalnız kalmak istiyor olabilir. İlişkiden vazgeçmiş olabilir. Benim kötü bir dönemimdir, onunla ilgilenememişimdir. İlişkime yeteri katkıyı sağlayamamışımdır ve ilişki bir şekilde bitmiştir. Buradaki soru şu, hani oldu ya hayat bize bunu getirdi. Bir ikileme düştük. Farz-ı misal olarak söylüyoruz. Bir, yan, bir yanda eskiden çok iyi şeyler yaşadığın bir ilişki, bir yanda da yepyeni biri, yeniliğe risk olarak bakıyoruz. Sonuçta tanımıyoruz. Başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Bu ikisi arasında tenakuza düştüğünüzde, bir ikileme düştüğünüzde hangisini seçersiniz? Buna verilen cevaplar çok ciddi bir şeyi de işaret eder. O kişinin kendi iç dünyasıyla alakalı.
Buna sadece e, eskiyi bırakmak lazım. Eski eskide kaldı. Madem öyle bırakıp gidelim diyemeyiz. Yeni her zaman çok iyidir. E, yeninin peşinden gidelim de diyemeyiz. Ya da yeni çok riskli, ben eski bildiğimden hayatta şaşmam da diyemeyiz. Burada mesele kişinin kendi doğrusudur. Ben eski iyinin ne olduğunu önce bir kez daha gözden geçirmeyi tercih ederim. Belki benim eksiğim vardı. Herkes şöyle zannediyor ilk duyduklarında. Madem bitti zaten eskimiş, demek ki de kötü olmuş ki bitmiş. E severek hiç mi ayrılmadın sen? Bunun videosunu yaptık ya, en beğenilen videolarımızdandır. Bazen severek ayrılırsın, hayat ayırır. Başka şehirde okumaya gidersin, başka şehirden iş teklifi gelir, okumak için ülke değiştirirsin. Bir şey olur ve içinde ukde kalır ona rağmen, ona dair. Dolayısıyla ben geçmişteki iyi her şeyle önce tamamen ayrışabilmeyi, helalleşebilmeyi, teşekkürleşebilmeyi tercih ediyorum. Ondan sonra yeniye açılmamız gerektiğini düşünüyorum. Riskli yeniyi de çok iyi buluyorum. Flört enerjisi çok tazeleyici bir enerjidir. Flört muazzam bir, o yeni bir ilişki ihtimali nasıl kişiyi canlandırır? Dikkat et. Daha az yersin, daha az uyursun ama çok daha enerjiksindir. Açılırsın, hayat açılır, kundalini uyanır. E, parıl parıl parlarsın enerjinle. Çünkü o yeni, e, iyi olmasa bile tazeleyici bir şeydir.
Bahsetmek bile insanın enerjisini yükseltiyor.
Değil mi? Nasıl böyle hani yükseldik? Bir de buna bağımlı olanlar var ama. Hani böyle sözleşmiş gibi her sene ilişki değiştiren filan, sürekli iş değiştiren, sürekli ev değiştiren, sürekli eş değiştiren, sırf o adrenalin, o yeniliğe yeniliğe, e ondan da işte bir ilişkinin insicamını beklemek, bir e, gerekliliklerini beklemek çok şey olmuyor. E, hayal kırıklığına uğrarsınız sonra. Biraz neydi? İlişkilerde tutarlı olacaktık. Biraz da kararlı olacaktık. Dolayısıyla eski kötüdür, yeni olan daima iyidir, yanlış bir algoritmadır. Her eskiden kaçmalıyız. Zaten eski olmasaydı bitmezdi. Bitmiş bir şey eskidir, yanlış bir algoritmadır. Yenilerin hepsi çok risklidir. Hayatta hiçbir şeye açılmamalıyız, konservatif yaşamalıyız. Konservede, konservatif yaşamak ne demek? Konservede yaşamak demek. Konservede yaşamak ne demek? Hava almamak demek, güneş almamak demek, değil mi? Sıkı sıkıya burada kapanmak demek. E böyle olduğunuzda da düşünceye açılamazsınız.
Bu eskiyi konuşalım o zaman.
Heh.
Eskidiğini nasıl anlayacağız?
Kendi eskinle barışmadan ne ondan vazgeçebilirsin ne de yeniye gidebilirsin. Söylemek istediğim burada o. Bu soruyu Allah'tan daha önceden sorduk, güzel planladık, yayınladık. Şimdi de bak videosunu yapıyoruz. İnsanlar zaten bunu sorguladılar. E, aşağıya Instagram'da da cevaplarını yazdılar. Şimdi bu videonun altına da özellikle Instagram'a daha önce yazdığı fikri değişenler varsa bunu da lütfen eklesinler. Biliyorsun okuyoruz, çok da verimli oluyor. Keyifli de oluyor bizim için. Bu kanalımızı da organik bir hale getiriyor. Biz ilişki kurmak, etkileşim kurmak insanlara rağmen bir şey değil. İnsanlarla beraber ilerlemek istiyoruz. Kurduğumuz topluluk zaten böyle bir şey. Ee, o anlamda çok biliyorsun önemsiyorum ben yorumları. O kalpleri biliyorsunuz ben atıyorum sevgili abonelerimiz. Bu katıldığım anlamına gelmiyor veya işte ekipten de yapan oluyor ama çoğunlukla ben bakıyorum ona, okudum anlamına geliyor, bilginiz olsun.
Ben de okuduğum her şeyi mutlaka beğeniyorum.
Evet, dış sesiniz de e, yorumlara daima bir katkıda bulunuyor.
Gelen sorular oluyor, onu da ileteyim. O, o soruları da mutlaka not alıyorum. Ee, videosunu çekmek için uğraş veriyoruz.
Eyvallah. Şimdi benim eskimle nasıl bittim ben? Ne ayırdı beni? Şimdi hayat zor. En büyük hatamız ne biliyor musun? Ben bunu yetişkinler için hayat bilgisi eğitimlerimde anlatırım. Hayat zor. Ben en kolayını bulayım, kolaycılığa kaçayım. Arkadaş, ee, tamam borç içinde olmak zordur ama finansal disiplini sürdürmek de zordur. Kilolu olmak çok zordur ama fit olmak da zordur. Bir ilişkiye girmek zor bir şeydir, İlişkide kalmak da zor bir şeydir. Yani hayat zaten zordur. Yaşam hiçbir zaman o anlamda kolaylığı zaten sunmaz. Hayvanata baktığın zaman gün içinde günlük iaşesi için kilometrelerce uçmak, kilometrelerce yürümek zorundalar. Düşünebiliyor musun? Bir parça o gün yetecek gıdasını yiyebilmek için üstelik bizim gibi böyle buzdolabı kileri falan yok onların, onda günlük yaşıyorlar.
Ve sadece en güçlüler hayatta kalır.
Öylesi bir hayatın içindeyiz biz. Biz istiyoruz ki her şey çok kolay olsun. üç yüz altmış beş gün aynı meyveyi yiyebileyim. üç yüz altmış beş gün hava hep aynı olsun. Bu hayatı çok anlamadığımızı, hayatta ya itişip kakıştığımızda, kakıştığımızı ya da e, hayatla o, o bağı kuramadığımızı gösteriyor. Hani bazı insanlar vardır ya böyle ilişkinin içerisinde bir şekilde sen onunla ilişkidesindir ama o ilişkinin içinde midir onu hissedemezsin ya.
Hissedemez. Sana hissettiğini yansıtamaz. Onun gibi oluyor. Bir takım kalıpları, doğruları var. Hayatta ben bunu istiyorum, hayatta ben bunu yaşayacağım gibi.
Bu şöyle bir şey mi? Doğru mu anlamışım?
Hı.
Ee, güneşli günlerin hayalini kurmaktan yağmurun tadını çıkaramamak gibi bir şey.
Çok güzel anladın.
Anlamışım.
Yani iki tip insan var biliyorsun. Biri yağmur yağdığında ıslık çalıp dans eden, biri sadece ıslanan. O yüzden hayata nereden baktığımız, yaşamı nasıl ele aldığımız, hangi pencereden hayatı görüyor olduğumuz bizim için en önemli yaşamsal perspektiftir. Yine ben bunu yetişkinler için hayat bilgisinde bir modül olarak işlerim. Perspektifi anlattığımızda, yaşamı nereden gördüğümüz, nereden baktığımız ve o perception dediğimiz algılarımızı nasıl kullandığımızla alakalı. Bu bizim asıl kaderimizi belirleyen şey. Dolayısıyla eski daima kötüdür, kötü olması eskimezdi dediğinizde ilkokul arkadaşınızla yirmi sene sonra karşılaştığınızda yüzüne tükürmeniz <laughs> gerekir. Doğru mu? Ha, sadece geçmiş sevicilik de yapmak istemiyorum ben. Sadece böyle işte hani nerede retro var oraya gidelim, hep her şeyin klasiği iyidir, işte yeni hep kötüdür, öyle bir şey de demek istemiyorum ama bu soruyla en azından ez cümle toparlarsak hülasa kalıplarımızı biraz esnetmek, kalıplarımızı biraz böyle o açıp biraz daha geniş bir yerden bakabilmek gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir mesaj olarak algılayabilirler.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu video beğenilmez mi?
Bence de bol bol yorumlar yapın. Sorularınızı iletebilirsiniz.
Hı hı.
Elimizden geldiğince cevaplayacağız.
Zili açın zili.
Bildirim zilinizi mutlaka açın. Kanalımıza abone olun ve Tuna Tüner Instagram hesabını takip edin.
Olsun o halde.